Herkese merhaba, ben Aylin. Bugün sizlerle bu sayfada yeni bir seriye başlıyoruz. Aslında çoğunuzun uzun zamandır beklediği bir seri olabilir bu. Instagram'da paylaşmış olduğum edit videoları, işte trend olan videoların nasıl yapılışı gibi videoların detaylarını burada sizlerle birlikte yapacağız. Instagram'da da paylaşıyorum fakat orada biraz daha tabii ki kısa kesmek durumunda kalıyorum. Biraz daha özet gibi oluyor ama burada daha detaylı göreceğiz. Ve seriye başlıyoruz. Hemen şimdi ekran kaydına başlayacağım. Siz de burada izliyor olacaksınız. Bu videonun yapılışına bakacağız. Daha doğrusu beraber yapacağız. Burada küçük bir hata yaptım. Bunu da söyleyeceğim. Ve indim. Bitti. Bu videonun nasıl yapıldığını adım adım izleyelim ama öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Videonun ilk şu sahnesine kadar olan bölümü anlatalım. Yani zıplayıp kıyafetleri giydiğim bölümünü anlatalım. Daha sonrasında da bu bölümüne geçelim. Bu video için öncelikle böyle kısa kısa videolar çektim. Her kıyafetimi giydiğimde mesela burada ilk halim zıplıyorum. Burada havada asılı kalacağım. Burada içime penye giyiyorum. Yine o penyeyle bir zıplama hareketi yapıyorum. Sonra da hırka geliyor üzerime. Yine zıpladım. Ayakkabılar değişti. Ve son olarak pantolonu üzerime giydim. Burası buradan ibaret. Şimdi bunların hepsini bir video edit uygulamasında toparlıyoruz. Ben hep diyebilirim CapCut uygulamasını kullanıyorum. Buraya geldim, yeni bir proje oluşturuyorum. Şimdi videolarımı sırasıyla yüklüyorum. Burada ilk işlemimiz zıpladığım yerde videoyu kesmek olacak. Şimdi izleyelim. Geldim. Zıpladım. Evet, tam olarak bu kısmı almam lazım. Zıpladım. Ve burayı alt panelde videoya tıkladıktan sonra böl seçeneği ile böldüm. Çok az ilerledim. Havada asılı kaldığım yer benim için önemli. Yine havadayken videoyu bölüyorum. Bölemiyorum. Böldüm. Zıpladığım alandan sonrası bizim için önemsiz. Burayla bizim bir işimiz yok. Bu yüzden siliyorum. İkinci videoya geliyorum. İkinci videoda üzerime siyah bir penye giymiş olacağım. Yine burada tam zıpladığım alana geliyorum ve videoyu bölüyorum. Öncesini ve sonrasını sileceğiz burada. Burada sadece şöyle bir şey yapacağım. Şu penye ile ben bir video çekmiştim. Buradaki penye üzerime geleceği için bununla benim bir işim var. Bu yüzden bir ekran görüntüsü alacağım. Bunu neden yaptığımı da birazdan açıklayacağım size. Şurayı böldükten sonra bunun da öncesini siliyoruz. Şimdi burada hırka üzerime gelecek ve sonra botları değiştireceğim. İkisi için de aynı işlemi yapacağım. Bu yüzden buraya biraz hızlı geçiyorum. İlk ve son video hariç tüm videolarda videonun sonunu ve başını kesiyoruz. Sadece havada olduğumuz yere alıyoruz. Burada tek dikkat etmemiz gereken şey bu. Şimdi önemli bir noktaya daha geldik. Burada zıplıyorum. Ayağıma botlarım giyilmiş oluyor. Sonrasında üzerime pantolonumu çekiyorum. Burada şöyle bir detay var.
Üzerimde etek varken, yani elime pantolon gelecekken hem de pantolonu giydikten sonra aynı hareketi yapıyorum. Buranın mantığı geçiş videosu gibi düşünebilirsiniz aslında. Aynı hareketi yaparak videoda devamlılığı sağlıyoruz aslında ve arada bir kopukluk olmasını engelliyoruz. Burada üzerime pantolonu giymek için elimi pantolonu uzattım ve bedenime vurdum. Tam bu kısımda kıyafetim değişecek yani. Geldim, elimi uzattım, bedenime vurdum ve burada videoyu kestim. Bizim burayla bir işimiz yok. Şimdi buraya geldim. Artık pantolonu üzerime giymişim. Yine aynı hareketi yapıyoruz. Bakın elimi uzattım ve bedenime vurdum. Burada da tam elimi bedenime vurduğum noktayı alıyoruz. Bizim için şurası iyidir. Yine böldüm. Burada da öncesini siliyorum. Yani şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Elimi uzattım ve bedenime vurdum. Bütün olay bu. Ve ekrandan çıktım. Şimdi burada da ikinci işlemimiz şu olacak. Bu havada kaldığım bölümlerin hızını minimuma indireceğiz. Hepsini bu işlemi uygulayacağız. Şimdi geldim buraya. Yine alt panelde videoma dokundum. Hız seçeneğine geldim. Burada normali seçiyorum ve hızımı minimuma getiriyorum. Şimdi diğer bütün videolara aynı şeyi uyguluyorum. Bu kesip beni havada bıraktığımız noktalara. Bunları da hızlıca geçiyorum. Şimdi yavaşlama işlemimizi tamamladık. Burada yavaşlattığımız bölümler. Üzerinde gömlek varken zıplıyorum. İçime penye giyiyorum, zıplıyorum. Yavaşlattım yani. Yine hırkayla yavaşlattım ve botumu giyiyorum. Bunların hepsini yavaşlattık. Şu şekilde bir izleyelim. Şimdi burada bir sonraki adımımız şu olacak. Yavaşlattığımız bölümleri baştan ve sondan artık havada asılı kalacağımız şekilde kısaltmak, süresini azaltmak. Mesela burada videonun sonuna doğru artık aşağı inmeye başlıyorum. Bu yüzden videonun sonundan kısacağım. Burada yaklaşık 0,4-0,5 saniye ayarlarına getireceğim ben. Yani bir önceki videomda bu şekilde yapmıştım. Bunu uygun görmüştüm. Yine aynı ayarlara getireceğim. Bunu 0,5'e getirdik. Evet, havadayım. Bakın burada şöyle bir şey olmuş. <laughs> Bu videodan bu videoya geçerken konumum değişmiş. Videolarda hem yanlışları gösteriyorum hem doğruları gösteriyorum ki siz yanlışları yapmayın diye. Yoksa hata yaptığımdan değil. <laughs> Burada maalesef böyle bir şeyimiz olmuş. Muhtemelen yalnızdım. Biraz da hızlı çekim yapmıştım ışığı kaçırmamak için. Onunla alakalı böyle bir hata yapmış olabilirim. Burada yine videonun sonunda aşağı doğru inmişim. Bu yüzden videonun sonundan kısacağım.
Burada yine videonun sonunda aşağı doğru inmişim. Yine 0,5 saniyeye sonundan kestim. Burada da videonun başından kesmek istiyorum. Yine 0,5 saniye yaptım. Şimdi bir sonraki adımımıza geldik. Burada bütün kıyafetlerin ekran görüntüsünü alıp video içerisinden bunları farklı bir uygulamada arka planından ayıracağız. PNG formatına kavuşturacağız. Öncelikle burada içime siyah body geliyor. Bu siyah body'nin ekran görüntüsünü almıştık hatırlarsanız. Onu kullanacağım. Burada hırka, yine hırkanın da buradan ekran görüntüsünü alabiliriz. Bu şekilde hepsini tek tek ekran görüntüsünü alacağız. Burada botların ekran görüntüsü alınmalı. Burada da elime gelecek olan pantolona ihtiyacım var. Ben bunların zaten ekran görüntüsünü almıştım. Hatta sizinle tek bir fotoğraf üzerinden yapalım. Kullandığım fotoğrafları kullanayım. Çok da fazla videoyu uzatmamış olalım. Şimdi ekran görüntüsü aldığımız fotoğrafları arka planından kurtaracağız. Photoroom uygulaması ile yapıyoruz bunu. Burada fotoğraf seçe geliyorum. Tabii ki sizde ilk bu ekran olmayabilir. Ücretli versiyon çıkıyor. Çarpıya tıklayarak bundan kurtulabilirsiniz. İlk biz bunu penye üzerinden yapalım. Şimdi fotoğraf seçiyorum. Body'yi seçtim. Kendi kendine otomatik tarıyor burada. Ve arka planından kendisi kurtardı. Biz burada şeffaf seçeneğini seçeceğiz. Sonrasında kendim düzeltme yapacağım. Burada kendi görselime basılı tutuyorum ve kesimi düzenliyorum. Şimdi burada karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Sil ve kurtar. Biz sili kullanacağız. Kendimden kurtulacağım çünkü. Destekli ve manuel var. Ben manueli seçeceğim. Kendim belirlemek istiyorum silmek istediğim alanları. Şimdi silmeye başlıyorum. Ekranı büyütür gibi iki parmakla da kendinizi büyütebilirsiniz. Silmeye başladık. Sol köşede de daha detay görebiliyorsunuz. Bu da işinizi kolaylaştırabilir. Şimdi burada da işlemimiz bitti. Bitti diyoruz. Burada şöyle bir adım daha uyguluyoruz. Ekranı aşağı doğru çektiğimizde bulanıklaştır seçeneği var. Bunu aktif hale getiriyoruz ve burada birkaç seçenek çıkıyor. Böyle fotoğrafımızı farklı görüntülere bürüyebiliyoruz. Bunlar tabii ki bizim işimize yarayacak şeyler değil. Bizim işimizi motion görecek. O yüzden motion'u seçtim. Bu görüntü bizim için fazla silik. O yüzden şu bulanıklık derecesini birazcık aşağı çekeceğim, düşüreceğim. Böyle 19'lar, 20'ler benim için gayet yeterli. Evet, bu çok iyi. Sağ üst köşedeki oka tıklıyoruz ve görüntüyü galerimize kaydediyoruz. Şimdi bütün kıyafetlerimize tek tek bunu uygulayacağız. Bunları hemen şuradan size gösteriyorum. İşte body'miz, hırkamız, botlarımız, pantolonumuz.
Bu burada kalsın. Yani üzerimize gelen tüm kıyafetleri aynı işlemi uyguladık ve tekrardan CapCut ekranımıza dönüyoruz. Arka planından kurtardığımız fotoğrafları tek tek videoların üzerine bindireceğiz. Şu şekilde alt paneldeki bindirme seçeneğine tıklıyoruz. Bindir diyoruz. Burada bindirmek istediğimiz fotoğrafı alıyoruz. Body'mi giyeceğim. O yüzden body'yi seçtim ve ekledim. Kullandığımız fotoğraf uygulaması ücretli bir uygulama aslında. Biz ücretsiz kullandığımız için çıktısını aldığımız fotoğrafın altına filigranını koyuyor. Tabii bundan da kurtulabiliyoruz. Bindirdiğimiz fotoğraf seçiliyken alt panelden düzenle ve kırptan bu yazıdan kurtulduk. Şimdi biz burada önemli bir adıma geçiyoruz. Bu elbiselere keyframe vereceğiz. Yani bu da aslında bu elbiselerin hareketini belirlemek oluyor. Öncesinde kıyafetlerin videoda yerini gösterelim. Sonra keyframe'in nasıl verildiğini anlatalım. Tabii ki bu çok fazla uzun bir görsel. Bundan hemen kurtuluyorum. Nereye kadar geliyor? Siyah kullanarak biraz yanlış yapmışım. Şimdi bu body bir sonraki videoya geçecek noktaya kadar olacak. Yani burada zıpladım. Sürükleyeceğiz, üzerime getireceğiz. Tam bir sonraki videoya geçtiğimiz noktada bitmiş olacak. Üzerime giyilmiş vaziyette olacak yani. Şimdi biz buna keyframe vereceğiz.
Şimdi bu kıyafete keyframe vereceğiz dedik. Öncelikle kıyafeti bedenimize göre ayarlıyoruz. Bu ayarı da havada asılı kaldığım bölümün hemen hemen yarısına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bunu bedenimize göre ayarladıktan sonra da kıyafeti dışarıya çıkartıyorum. Burada kıyafetin başladığı noktada şuradan bir keyframe veriyorum. Ve videonun sonuna geliyorum. Daha doğrusu kıyafeti sonlandıracağım noktaya geliyorum. Kıyafeti bedenime çekiyorum. Burada zaten otomatik kendi şeklini bir keyframe'le vermiş oluyor. Yani sonuç budur. Kıyafet üzerime geldi. Şimdi bütün kıyafetlere aynı işlemi uygulayacağız.
Burada şimdi pantolonu giyeceğiz. Elimi pantolonu uzattığım noktaya geldim. Yine bindirme seçeneğinden pantolonumuzu ekledik. Bu pantolon burada hızlıca elimize gelecek. Bunu elimi uzattığım noktadan böyle bir tık daha geriye alacağım. Hani elimi uzatacağım ana doğru getiriyorum ki pantolonu elime sürükleme alanım olsun benim. Şimdi bunu tekrar dışarıya çıkarttım. Yine bir keyframe verdim. Şimdi elimi uzattığım noktaya, evet tam bu tuttuğum noktaya pantolonu elime sürükledim. Yine otomatik yine kendi keyframe verdi. Görüyorsunuz kırmızı bir işaret var. Şimdi burada adım adım işlem yapacağım. Elim videoyu ilerlettikçe pantolonu da elime göre hizalayacağım. Sürüklemem yeterli. Şimdi geldik. Elimi uzattım. Pantolonumu da uzatıyorum. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendisi otomatik işaretliyor alanı. Birazcık elimi uzattım. Elimi uzattım. Pantolonu götürdüm. Burada tamamen böyle bir işlem uyguluyorum. Adım adım gitmemiz gerekiyor.
Artık burada bunu giymiş bulunduk. Geldik ve giydim. Süper. Bence çok iyi oldu. Sadece pantolonumun boyutu sanki bir tık daha büyük olabilirmiş. Bunun dışında hiçbir sorun ben şu an göremiyorum. Sizce burası nasıl oldu? Bir de sizin fikrinizi alalım. Bu videomuz burada bitti. Ben kaydederken tüm çözünürlüğü maksimum seviyeye getirip kaydediyorum. Bunun şimdi çıktısını alacağız. Tekrardan yeni proje oluşturuyorum. Buradan en son çıktısını aldığım videoyu aldım. Bakın tam şu zıpladığım noktayı biraz hızlandırmak istiyorum. Instagram'da paylaştığım videoda da hızlandırmamıştım. Bunu paylaştıktan biraz sonra fark ettim. İlk şu zıpladığım anı böldüm ve bu havada kaldığım bölümü böldüm. Şu aradaki bölümü hız ve normalden şöyle bir 1.8 yaptık. Evet, çok çok iyi oldu. Şimdi bir de burada aşağı inerken de animasyon vermek istiyorum. Böldüm ve videomu seçiyorum. Animasyon iç ve çalkalı iki animasyonunu seçtim. Videomu bitirmiş bulundum. Videomuzun ilk bölümü bitti. İkinci bölüme geçmiyorum çünkü video biraz uzun oldu. Tahminimden uzun oldu. Birkaç videonun birleşiminden bir video ortaya çıkarttığım için haliyle anlatımda biraz zaman aldı. Yaptığımız videoyu şimdi bir izleyelim. Evet, buraya kadar. Bu bölümü de farklı bir videoda anlatacağım size. O da muhtemelen bir sonraki videomuzla beraber gelmiş olur. Bir sonraki videoda da yine detaylı güzel bir anlatım yaparız. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Sizinle güzel bir anlatım yaptık. Benim ilk heyecanım, ilk tecrübemdi. Kusurlarım varsa affola. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de bu seri hakkında fikirlerinizi merak ediyorum. Bu seriye başlayarak iyi yapmış mıyız? Bu serinin devamı gelmeli mi? Ya da videoyu nasıl buldunuz gibi. Fikirlerinizi yorumlara yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. En azından yaptığım işin size dokunduğunu görmüş olurum. Bu da beni mutlu eder ve teşvik eder. Yapılışını merak ettiğiniz videolar varsa ya da bizim paylaştığımız videolardan, sabit hikayelerimizden, video tüyosundan bakabilirsiniz bunlara. Detaylı yapılışını merak ettiğiniz videolar varsa bana DM'den atabilirsiniz. Yapılışını merak ettiğiniz farklı videolar varsa onları da bana DM üzerinden atabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Sağlıcakla kalın. Farklı bir videoda, farklı bir içerikte görüşmek üzere.